Merhaba arkadaşlar, Mart ayı genel açılımınız için buradayız. Ayrıca gün içerisinde Mart ayı zen açılımınızı da paylaşıyor olacağım. Gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Olduk bilmeyenler için oldukça kutsal, şifalı açılımdır, zen açılımları, açılımlardır. Belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi açıklama kısmında olacak. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği sunmaları adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan terazi burcu dostlarımızın Mart ayı genel açılım enerjilerini sevgiyle talep ediyorum. Zaten belirleyici enerji. Şu geçmişte kalan enerjileri alalım. Şu da şuradan hop 3 tane birden geldi. Tamam, sırasıyla alacağız şöyle. Buraya bakalım. Önümüzdeki süreçte açığa çıkan enerjiler. Şunları alacağım. Şöyle yapalım. Hepsini görün istiyorum. Yanı sıra bu setten bir yardım isteyelim. Grubun sahibi dostlarımız olabilecek en sevgi dolu, en dayanışmacı rehberliği talep ediyorum lütfen. Güzel, harika. Pekala. Şimdi temel enerjiye baktığımız zaman ya bu grubun sahibi dostlarımız belirli konularda belirli doygunluk seviyelerine ulaşmış. Ancak halen daha birazcık ufak tefek mücadeleleriniz var belli ki. Ama Mart ayı itibariyle odaklanmanız gereken mevzu zaten hali hazırda belirli çabalar sarf etmişsiniz, belirli eylemlerde bulunmuşsunuz, planlar yapılmış, yola çıkılmış. Artık güzellikleri, bolluk, bereket ve fırsatın size doğru geldiğini görme evresindesiniz. Ve halen daha yaratıcı eylem gücünüzü canlı tutmanız gereken evredir. Burası bir son değildir. Ama ne olursa olsun burası nefes aldığınız, özgürleştiğinizi hissettiğiniz, Bir oh dediğiniz alandır. Tebrikler kartlarından biri. Ektiklerimin hasadını biçiyorum, bin şükür kartı var orada. Oraya odaklanmanız gerekiyor Mart ayı itibariyle. Temel enerjiniz o. Şimdi geçtiğimiz döngüde duygusal anlamda şifalandığınız, iyileştiğiniz, dengelendiğiniz, dönüştüğünüz, öz sevgi vardır her şeyden önce orada. Yanı sıra bütün ilişkilerinizin de tabii ki otomatikman birer birer şifalandığı, doğru bağlantıları kendinize çektiğiniz bir döngü başlamış geçmiş. Burası 3 ay olabilir, 3 yıl olabilir. Buranın geçmiş döngünün enerjileri herkese göre zaman dilimi değişkenlik gösterecektir. Şimdi bazıları için bir ilişki de başlamış olabilir. Bu genel açılım ama opsiyoneldir, olabilir. Yani burası güçlü bir romantik ilişkiyi de anlatıyor olabilir. Ama az önce saydıklarım temelde barındırdığı enerjilerdir. Orada yaratıcılık artar, sezgiler kuvvetlidir. Böylesi güzel bir başlangıç enerjisini aktive etmişsiniz zaten. Yanı sıra dengeli bir ilerleyişle bir şeyleri denge içerisinde yönetmeye çalıştığınız, işte burada tabii şu önemlidir. Burada iç huzuru, yani stres, kaygı gibi duygulardan uzak durup neşeli, huzurlu olmak önemlidir. Denge içerisinde yönetmeye çalıştığınız mevzuları o zaman dengeden çıkmadan yönetmeniz daha kolay olur. Şimdi burada biraz ufak bir sarsılma var çıkışta, çok önemli bir şey değil. Her ne olursa olsun burası çok onurlu. Burada işte örneğin yetenekleriniz ve zaman yönetiminiz arasındaki denge, eylemleriniz ve kararlarınız arasındaki denge, iki ayrı yeteneğiniz, işte kariyer yaşamınız ve işte sosyal yaşamınız arasındaki denge. Denge dediğimizde yelpazesi çok geniş her zaman biliyorsunuz. Herkes zaten bu mesajın, bu setin sahipleri ne olduğunu biliyordur. Neyi denge içerisinde yönetmeye çalışmış olduğunuzu geçmişte biliyorsunuzdur ya da neleri. Yalnız bir noktada duygusal anlamda biraz karmaşa yaşadığınız, yani biraz böyle duygusal odak yitirmek vardır. Burada duygusal kalabalıklık vardır. Birey ne yöne doğru gideceğini biraz bilemez. Yani buna ne sebep oldu bilmiyorum. Ama orası tabii hoş bir enerji değil. Zaten burada 8 var. Bakın şimdi yani bir devam edişte size bu artık bunun açığa çıkması gerekiyor. Yani böyle duygusal karışıklık, konsantrasyon bozukluğu vesaireden tabii orada oyalanırsanız çünkü orası toksik bir hale gelecektir. O yüzden oradan ilerlemek gerekir. Burada ne var? 8 var. Burası portal. Burada Size kırık dökük hissettiren, canınızı sıkan, başarısızlık, hayal kırıklığı, pişmanlık, suçluluk vesaire gibi duygular hissettiren olayları, döngüleri, insanları, mevzuları ve dahi o duyguların tamamını bırakarak ileriye doğru ilerlemeniz gerekiyor artık Mart ayı itibariyle. Her ne olduysa bir şeyler olmuş, o döngü tamamlanmış artık. Yanı sıra yani 9 varken 10 varken neden 7'de 8'de oyalanasınız diye özetleyeyim burayı. Yanı sıra halen daha önümüzdeki süreçte Mart ayında biraz alanınızı savunmakla ilgili halen mücadele ediyor olmanız gerekecek gibi görünüyor. Burası kutsal, burası onurlu, burası olabilecek en önemli spiritüel güçlerden biri. Zamanında hayır diyebilmek, suistimale açık olmamak, alanınızı suistimale karşı savunmak, haklarınızı, inançlarınızı, hedeflerinizi, amaçlarınızı, özünüzü, kararlarınızı sükunetle tabii ki, yani agresif bir lisan veya agresif bir tutum yoktur burada. Ama halen daha belli ki alanınızı ihlal eden ya da edebilecek, bilerek ya da bilmeyerek bazı insanlar olabilir. Alanınızı koruyun. Söylediğim gibi zamanında akıcı bir biçimde özgürce ifade edin. Hayır, bu sorumluluk beni aşıyor. Hayır, bana bu şekilde davranman beni rahatsız ediyor. İşte gecenin bir yarısı evime habersiz gelinmesinden hoşlanmıyorum gibi herkes için değişkenlik gösterecektir. Sınır belirlemek dediğimizde bazen birileriyle görüşmeyi kesmemiz gerekir. Mesafe koymamız gerekir. Çünkü duygusal olarak yoruyorlardır. İşte içsel ve dışsal dürüstlükten yoksun birileri vardır. Çok yakınımız olsa dahi bu bizi duygusal anlamda yoruyordur, erozyona uğratıyordur. O zaman mesafe koyun, görüşmeyin. Yani küsün anlamında değil. Hiç konuşmanızı, yani açıklama yapmanıza bile gerek yok. Dengeleyebilirsiniz bunları. Bu tavuklar da bugün ne oldu bilmiyorum arkadaşlar. Cık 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 cık. Bugün böyle. Normalde bu kadar konuşmuyorlar. <clears throat> Affedin beni ne olur. Ben de mizofoni olduğu için sese tutuluyorum. Benim bu arada en sevdiğim, en sevdiğim hayvanlardandır tavuklar. Suçtum. Evet, buna dikkat edin, buna özen gösterin, buna ihtiyacınız var belli ki. Çünkü birazcık bir şeyler, birileri, bir durumlar zaten sizi kırmış, kafanızı karıştırmış ama o sebepten, ama bu sebepten artık birazcık huzura, doygunluğa, dengeli bir duygusal varoluşa doğru ilerlerken bu eylem biçimini de açığa çıkarmaktan imtina etmeyin. Kırmamak için, üzmemek için, işte Filan ifadenizi bastırmayın. Oldu mu? Yanı sıra bir şeyler inşa ediyorsunuz belli ki. Yani bu kariyer olabilir, eğitiminiz olabilir, eviniz olabilir, ofisiniz olabilir. Somut alan orası. Sabırlı olmanız gereken bir evre orası. Ama çok büyük güzelliklere açılan bir evre. Görselin güzelliğine bakar mısınız? Burada ektiğiniz tohumlar hala daha güldür güldür dünyaya gelmemiş olabilir. Olmayacak mı acaba? Ya ne zaman olacak? Hiç göremeyecek miyim ben bunların hareketlenip çıktığını falan gibi düşünmeyiniz lütfen. Burada süreç odaklı olmak gerekir. Sabırlı olmak gerekir. Çünkü aslında tohumlar toprağın altında hareketleniyordur ve buradan sonra 8, 9, 10 diye güldür güldür bir bolluk bereket seviyesine doğru ilerlenecektir. O yüzden sabırlı olun. Hasat bekliyorsunuz belli ki belirli konularda. Adım adım ilerleyin. Süreçleri manipüle etmeye çalışmayın lütfen. Burada zaten o kadar güzel bir enerji var ki onları size okuyacağım arkadaşlar, bu iki kartı da. Tavuk korosu eşliğinde. Hazır olmakla bağlantılı fırsat, eş zamanlılığın farkında olma, işaret ve sembol şeklinde ortaya çıkan şans ve iyi talih, olayların sihirli bir şekilde seyretmesi. Sizin düşlerinizin ve ortak düşün fevkalade uyuştuğu, daha büyük bir hayırla uyumlandınız. Şimdi asla tek başınıza planlayamayacağınız mucizeler yaratmak ve deneyimlemek için hazırlanma ve şans zamanı. Şu anda daha yüksek bir enerji sizi tüm dünya adına bir güç olarak kullandığından takdir ilahi için bir kanal olduğunuzu unutmayın. Sizin talihiniz herkesin talihi olacaktır. Şimdi var ettiğiniz her şey gelecekte başkalarına kalacak muhteşem bir miras olacaktır. Bu dönemde dünyaya hizmet konusunda destekleniyorsunuz. Beklenmeyi bekleyin, beklenmeyeni bekleyin ve gülümseyin çünkü kutsal ruh sizi çok seviyor. Müthiş bir destek var arkanızda ve 4 zaten başlı başına daha yüksek güç kartı var orada. Daha yüksek bir güçle bilinçli bağ kurma, ilahi varlığın mevcudiyeti, her şeyde kaynağın enerjisini görmek, kendini kutsal ruhla ortak olmaya adamak. Bu kart sizi öne geçip kendiniz ve başkaları için bir şeyler yapmaya çalışan biri olmaktan fazlası olduğunuzu hatırlatıyor. Bakın, dikkat edin, oldu mu enerjinizi nereye harcadığınıza? Sizin ölümsüz bir ruhunuz var ve size daha yüksek bir gücün kendini ifade edebileceği bir insan hayatı bahşedildi. Bu dönemde kutsal ruhla bağınızın bilincinde olmalı ve bunu dua ve meditasyon yoluyla geliştirmelisiniz. Şöyle sorun, her şeyin hayrına olan nedir? Nasıl hizmet edebilirim? Sonra kendi yolunuzu bırakın.
Ve hayatınız için düşünebileceğinizden çok daha harika bir plan olduğuna güvenin. Her zaman korunuyor ve ilahi olarak yönlendiriliyorsunuz. Yani burada aranızda bazılarınız yaşam amacına, yaşam amacıyla ilgili yönlendiriliyor olabilir arkadaşlar. Bana ihtiyacınız olursa yaşam amacınızla ilgili, bu enkarnasyonda neyi açığa çıkarmanız gerekliliğiyle ilgili numeroloji, Güney Ay düğümü ve Kuzey Ay düğümü analizleriyle çok güçlü bilgi aktarabiliyorum. Çünkü burayı anladığınız zaman o zaman inanılmaz, sadece kendiniz olarak inanılmaz güçlü enerjileri açığa çıkarabiliyorsunuz bu yaşamda. Hem sizin ruhunuz doğuyor hem başka insanlara da, canlılara, doğaya, evrene de hizmet sunuyor olabiliyorsunuz. Esas siz olmanız konusunda, esas sesinizin açığa çıkması konusunda da destekleniyorsunuz. Bunu hali hazırda bilenler varsa, keşfetmişse ne ala, bu bir doğrulama. Doğru yoldasınız. Keşfetmemiş olanlar için dediğim gibi her zaman desteğimi sunmaya hazırım. Seviyorum sizi canlar. Bir dahaki genel açılımınızda buluşmak üzere. Şimdi zen açılımınıza geçelim.